Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir zamir kullanılmıştır? Ahmet Bey, kitaplara değer veren, onları hayatının olmazsa olmazları kabul eden bir öğretmendir. Onları sözcüğü bir zamirdir. Bu zamir insan dışındaki varlıklar olan kitaplar yerine kullanıldığı için bir kişi zamiri değil, bir işaret zamiridir. Son sınıf öğrencileri açısından en önemli şey iyi bir fakülteye yerleşebilmekti. Şey sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Yeni komşularımız buraya yerleşmeden önce Eskişehir'in bir köyünde oturuyorlarmış. Buraya sözcüğü işaret sözcüğüdür. Burada da zamir olarak kullanılmış. Dolayısıyla buna da işaret zamiri dedik. Bizim cevabımız B seçeneği oldu. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Roman serisinin ilk iki kitabını yanına aldı. Diğerlerini ise raflardan indirip valizine koydu. Diğerleri sözcüğü işaret sözcüğüdür. Burada da işaret zamiri görevinde kullanılmıştır. Bu sözcük diğer kitaplar şeklinde önünde bir isim olarak kullanılsaydı işaret sıfatı olurdu. Buna da dikkat etmek gerekir. Duvardaki resimlerden ikisini annem, ötekilerini ise ağabeyim yaptı. Öteki resimler denseydi öteki sözcüğü bir işaret sözcüğü olduğu için işaret sıfatı olurdu. Fakat ötekilerini şeklinde isim olmadan kullanıldığı için bu da bir işaret zamiri oldu. Dolayısıyla bizim seçeneğimiz, cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar.